Çubuklu formaların ardında statta sel misali tüm zeminde yangın var. Ruhumun bir parçası ay.
Hepinize tekrardan merhaba millet. Bugün Minecraft'ta artık Fenerbahçe Stadyumu'nun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz üzere stadyum zaten yani mükemmel bir şey olarak karşımıza duruyor. Yani bu stadyumu daha önce de yaptım ama bu kadar detaylı hiç girmemiştim. Çevresi dahil çok detaylı. Sadece şurada birazcık eksiklerimiz var. O kadar da olur diye düşünüyorum. Yani şurada geçen ana yolu, etrafında bulunan binaları dahil yapıldı stadyumun. Sadece tek eksikleri birkaç yerinde, işte mesela şurası cam olarak yapılabilirdi. Buranın içi doldurulabilirdi. Bunlarda 4 tane var. Bunlar doldurulabilirdi gibi detayları mevcut. Tabi onlar yapılabilirdi. Onlar da artık birazcık bizim şeyimize kalmış bir şey. Stadın dış kısmı bu şekilde arkadaşlar. İç kısmını göstermek istemiyorum. İç kısmında çünkü sürpriz var. Stadın dış kısmı şurada birazcık birkaç bir şey daha göstereceğim. Gösterme içini harita yüklenmedi halen. Evet, mükemmel bir şekilde tamamen gitti şimdi harita. Evet. Şimdi bu stadyumun bu güzelliğine, bu emeğe böyle o like tuşuna var ya, çökertmeniz lazım onu ya. Mahvetmeniz lazım. Şuna bak, şuna şuna. Görüyor musunuz? Otobüsünü bile yaptık. Ben yaptım gerçi de. Yani stat gerçekten mükemmel oldu. Bir de benim bilgisayar tabi zorlanmasa, şunu şöyle güzelce bir yansıtabilse, güzelce bir inse şu harita mükemmel olacak da. Neyse, zaten ben bunu size vereceğim. Lakin katıl butonunda vereceğim. Oradan bu videoyu izleyebilir. Aynı zamanda da indirebilirsiniz. Gerçekten mükemmel ama bu stadın başka bir tarafta paylaşılmasını istemiyorum arkadaşlar. Paylaşanlar da benden izin alarak paylaşması gerekiyor. Aksi takdirde telif hakkıyla karşı karşıya kalır. Çünkü gerçekten çok emek verdiğim bir stadyum. Yani çok beni de zorlayan, günlerimizi alan, hatta aylarımızı aldı. Aylar sürdü bu stadyum yapılması. Hani diyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten mükemmel oldu benim açımdan. Çok, yani sonucu böyle güzel olduğu zaman gerçekten insana mutluluk veriyor diyebiliriz. Şimdi şöyle birazcık daha etrafını gezdirdikten sonra, yani haritanın yüklenmesini bekliyorum. Harita yüklense bir iç kısmına gireceğiz. İç kısmında mükemmel şeyler var. Onları gördükten sonra büyük ihtimal ağzınızın açık kalacağını düşünüyorum. Gerçekten mükemmel oldu bu stadyum. Bu arada önceki videolarımızda, yani stadyum videolarının haricindeki videoları da izlemediyseniz lütfen onları da izleyin arkadaşlar. Orada da çok güzel videolarımız mevcut. Şu harita bir an önce bir yüklense gerçekten sinir oldum şu an.
Şu yol detayını da bilirsiniz zaten. Bu arada buranın şeritlerini çekmedim. Üşendim gerçekten buranın artık yapmasına. Yol bile beni çok uğraştırdı. İç alt kısmındaki şeylere kadar yapıldı. Mesela şunlar bloklara kadar yapıldı. Buradaki ağaçlandırmalar yapıldı. Buradaki binalar yapıldı. Buradaki yolu zaten dememe gerek yok. Şuradaki otopark kısmının birleştiği nokta yapıldı. Ve buradan artık stadyuma ben giriş yapmak istiyorum. Şuradan gireceğim. Buradan geliyoruz. Yani bildiğim kadarıyla, yani stadyumu hiç gitmedim bu stadyuma ama bildiğim kadarıyla buradan da bir girişi mevcut. Şöyle bir girelim artık, içerideki kısma doğru gidelim. Aslında daha fazla şey yapılabilirdi bu stadyuma ama artık daha fazla bekleyemedim. Çünkü aylar oldu. Hani asansör falan konulabilirdi mesela buraya. Bu tarz şeyler yapmak isterdim ama dediğim gibi bekleyemedim artık yani. Bir noktadan sonra yeter lan diyor. Şurada bir giriş vardı sanki. Ya kaçırdık mı girişi? Tek girişli miydi burası? Tek girişliymiş. Burası ilk tribünün katı arkadaşlar. Şimdi buraya çıktık. Buradan ben şöyle bir kat daha yukarıya çıkmak istiyorum. Hop, locaların bulunduğu kısım. Locaların zaten videosunu çekmiştik ama ben yine de göstermek istiyorum. Lavabo kısmı burada localarda. Görüyorsunuz, banyo lavabo kısmı burada. Buradan hop locaların bulunduğu kısım görüyorsunuz. Zaten karşımızda tribünü görüyorsunuz. Loca bu şekilde arkadaşlar. Yani hepsi dolu burada locaların. Ha, önemli bir şey değil. Sadece rengine baktım. Ufak tefek hatalar mı oluşmuş diye. De öyle bir şey var herhalde. Birkaç hata oluşmuş. Şu an hala bir kasma var, onu anlayamadım. Aynı şekilde farklı bir loca. Buradan bir kat daha çıkmak istiyorum. Ufaktan bir kasma var. Halen bunu çözmüş değilim yani. Burada bir sıkıntı olmuş galiba da neyse, sorun değil. Kaymalar falan olmuş bunlara. Ne olmuş ya, anlayamadım. Neyse, burası da üst katımız. Buradan zaten şöyle camdan baktığımızda anlarsınız nerede olduğumuzu. O camlı kısım var ya, oradayız. Üstümüzde zaten balkon kısmı. Tabii taşma olmuş. Nereden geldi ya? Stadyuma birisi mi oynadı? Ne yaptı anlayamadım ki. Falan neyse, bunları düzeltir veririz. Sorun değil. Ben şimdi de düzeltebiliriz.
Yani o kadar çok blok var ki artık kaldırmıyor bir süre sonra. Böyle hatalar da olabiliyor. Gayet normal bunların olması. Neyse devam edelim. Burası da balkon kısmı zaten. Balkon kısmından artık tribünlere girelim değil mi? Girelim. Diyelim ki maç var. Maça girmek istiyoruz. Ve karşımızda görüyorsunuz. Koreografi sağlı sollu. Burada da mevcut. Orada da mevcut. Bunu yapmak istedim. Gerçekten benim için yani çok hoş duruyordu. Yani Minecraft'ta da ancak bu kadar bir koreografi yapılabilir diye düşünüyorum. Gördüğünüz üzere zaten çubuklu ruhuyla Saldır Fener 5 yıldız, işte bu kadar. Tabii şurada tribünün rengi mavi. Onu atlamayalım. Orası sadece üst kısmının yapıldı. Bak görüyorsunuz değil mi? Şu kasma bir düzelse. Yani alt kısmı mavi. İsterseniz bunu kaldırabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Sizin isteğinize bağlı bir şey. Yani burası da devam ediyor. Yani burası açık bir tribün. Gördüğünüz üzere balkondan açık. Sadece koreografi olduğu için kapalı duruyor şurası. Bunu isterseniz siz kaldırmak isterseniz kaldırırsınız. Ama ben kaldırmamanızı tavsiye ederim. Çünkü o koreografiye de bayağı uğraşıldı. Şu ufaktan bir kasma beni şu an sinir etti. Bilgisayara dalacağım şimdi yani. Neyse. <clears throat> Stadyum bu şekilde arkadaşlar. Yani burada da Fenerbahçe'nin logosu zaten. Bu aşırı uğraştıran bir tasarımdı. Bu da aynı şekilde koreografi şeklinde, yani tribüne işlenmiş bir şey değil. Tribünün üst kısmında olan bir şey. Bakın görüyorsunuz. Aynı şekilde böyle şöyle yukarıdan baktığımızda daha net bir şekilde var. 5 yıldız. Fenerbahçe yazısı. Scoreboardlar zaten bu taraflarda aydınlatılıyor. Ambulans girişleri kapalı. Onun dışında yedek kulübeleri burada. Var kısmı. Tekrar bir yedek kulübesi. Artık bir iç kısmına girelim değil mi? İç kısımda neler var acaba? İç kısımda girdiğimizde sağlı sollu bir koridor ve karşımızda da bir yol açılmış. Koridordan gittiğimizde sağdaki koridordan, tabi burada tekstür pek editlemedik arkadaşlar. Formalar yok. Soyunma odası bizi karşılıyor. Görüyorsunuz. Ardından lavabo kısmı bizi karşılıyor. Tuvaletler, banyolar falan. Tuvaletler bu şekilde. Banyolar bu şekilde. Tabi eskiden olsa jacuzzi de koyardık ama artık koymuyoruz.
Şöyle bir ilerleyelim. Karşımızda ne var? Oraya gitmek istiyorum. Karşımızda da aynısı var zaten. Soyunma odasının aynısı. Ve hop, yine tuvalet, banyo kısmı falan. Kasma bir düzeltmeye çalışacağım. Bir dakika. Çankları birazcık düşürmek istiyorum. Umarım düzelir. Evet, böyle biraz daha iyi. Şimdi soyunma odalarından çıktık ve bu tarafta neler varmış acaba? Yine bir kasma devam ediyor. Yükleniyor ya sürekli bir harita. Anasını satayım. Kaç milyon blok var yani haritada. Görüyorsunuz burada revir. Doktorun bulunduğu kısım falan. Hastaların yattığı yer. Futbolcuların. Burası basın odası. Basın toplantı odası. İki tane girişli. Bu taraf kapalı. Görüyorsunuz. Basın toplantı odası da bu şekilde. Oturak bunlara ne olmuş ya? Bunlar yeşildi ya. Oksitlenmiş sanki. Neyse. Basın toplantı odası da bu şekilde arkadaşlar. Hemencek çıkıyoruz. Yan oda vardı. Evet, yan odada ne var? Kapalı. Burada da ayrıyetten bir spor salonumuz mevcut. Masa tenisidir, basket sahasıdır. Ve spor salonu da burada görüyorsunuz. Tırmanma ipleri, dumbbell'lar, bench press'ler falan filan, koşu bantları, kum torbaları. Bu şekilde bir spor salonu mevcut. Buranın karşısı boş arkadaşlar. Buraya bir şey yapmadım. İsterseniz siz yapmak isterseniz yaparsınız. Orası da futbolcuların ve başkanların girip çıktıkları yer. Otobüsün yanaştığı kısım burası. Zaten burası tamamıyla bir otopark. Şuranın için dolduracağız demiştik. Doldurmadık. İsterseniz sizler doldurabilirsiniz. Otopark kısmında görüyorsunuz. Otobüsümüz mevcut. Otobüste zaten tam giriş yaparken yakalamışız. Tam da şey açılırken yani şey açılıyor. Görüyorsunuz lastiği falan çevirmiş, buraya dönüyor. Otobüs bu şekilde arkadaşlar, gerçekten benzediğini düşünüyorum. Yani Minecraft'ta yapılabilecek en iyi otobüslerden bir tanesi diyebiliriz. Yani evet. Yukarıda siren ışıklandırması falan mevcut. Farları falan filan. Bayrağımız mevcut. Bu taraf zaten biliyorsunuz otoparkın dış kısmı. Bir time set çekelim bakalım. Binaları da görüyorsunuz. Karşı tarafında hemen daireler mevcut. Şükrü Saraçoğlu Stadyumu da, Fenerbahçe'nin stadyumu da bu şekilde arkadaşlar. Burada bir hata var mı? Burada bir hata yok bak. Orada olmuş sadece. Görüyor musunuz? Tek hata orada olmuş. Onu da düzelttik zaten, sorun değil. Localara yine aynı localar.
Buradan bir çıkalım. Bu arada otoparka da buradan giriş yapabiliyoruz. Nerede? Giriş mı? Allah Allah, bir dakika. Bir dakika. Giriş kısmı olması lazımdı. Buradan. Nereye çıkıyor acaba? Tamam, buraya çıkıyor. Ha pardon. Bunun içindeydi. Doğru. Tamam, doğru şimdi. Bu şekilde arkadaşlar stadyumumuz. Siz de bunun gibi stadyumları yapmak isterseniz veya yaptığınız bir stadyum varsa bana gönderirseniz videosunu falan çekeriz. Stadyum bu şekilde. Stadyumun map'inde zaten katıl butonunda indirme linkini bulabilirsiniz. Aynı bu şekilde, yani şunlar dururken vereceğim. Bunlar kalkmayacak. Bunları isterseniz siz kendiniz kaldırırsınız. Bence gayet mükemmel olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bu stadyumdan sonra hangi stadyum gelsin onu da yorumlar kısmına yazarsanız çok iyi olur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.